Biliyorum bugün herkes Anayasa Mahkemesi'ni yaptı haberlerde ya da farklı konuları tartıştı ama sokağın gündemi ya da sohbetlerin bir numaralı gündem maddesi İzmir'deki ilginç bir olaydı. Olay hayli ilginç. İzmir'de 5 yarış atına, safkan yarış atına bir aygır tecavüz etti ve atların sahibi de ortalığı haklı olarak ayağa kaldırdı. Şu anda canlı yayında İzmir'de işte bu atları ve atların sahibini göreceğiz. Mustafa Akın canlı yayında karşımızda. Mustafa Bey'i iyi akşamlar diliyorum. Geçmiş olsun.
Ya
Siz şu anda neredesiniz? Bize bir anlatır mısınız bulunduğunuz yeri, ortamı?
biz şu anda İnciraltı Atlı Spor Tesislerindeyiz. İlk önce herkese iyi akşamlar dilerim. Burada 3 tane safkan yarış atımız ve 3-4 tane de binek atımız var. Bir binicilik merkezi açmaya çalışıyoruz biz buraya. Önümüzdeki hafta açılışımız olacak inşallah.
Evet.
Bulunduğumuz mevki İnciraltı Atlı Spor Merkezi.
Evet. Peki ne oldu? Olayı anlatır mısınız? Bugün gazetelere yansıdı biraz ama sizin atlarınıza tecavüz mü ediyor bir aygır? Aygır nereden gelmiş?
Ya şimdi buna tecavüz, şimdi tecavüz demeyelim de bu aslında trajikomik bir olay. Şimdi bahar ayı geldi. Tabii bütün hayvanların çiftleşme dönemi. Şimdi yan bahçeden bu Burak Hüsmen'e ait bir bahçe var yan tarafımızda. Sanırım o bahçeden sabaha karşı ırkını ve cinsini bilmediğimiz bir erkek aygır çitleri kırarak bizim çiftliğimize girdi.
Evet.
Burada bu gördüğünüz Happy Girl isimli Safkan İngiliz atına, bu Dinyeper'in yavrusudur.
Evet. O Happy Girl yanınızdaki mi?
Ve Zeytin isimli bir İngiliz...
Evet. Bu tecavüz edilen atlardan biri bu.
Evet, şu anda gördüğünüz.
Happy Girl bu.
Bakın tecavüz tek taraflı olur ama bu şimdi bahar ayında olduğu için bunlar da istekli sonuçta. Yani çiftleşme diyelim buna, tecavüz demeyelim isterseniz.
Evet.
Benim rızam dışı çiftleşme olayı desek daha iyi olur.
Evet. Geliyor.
Bunlarla çiftleşti.
Peki beşiyle de çiftleşmiş mi? Gördünüz mü siz?
Evet, arkadaki ya şimdi sabah geldiğimde zaten ikisiyle bitirmişti işi. Gece de öbürküleri halletmiş. Sabah dişi hayvanlardan belliydi bu durum. Ya tabii bu bizim için maddi bir kayıp. Bu şimdi İngiliz taylarının eğer yavruları olursa bu 4 senemizi alacak bu yavruların tekrar doğup büyümesi, tekrar çiftleşmesi bu kısrakların.
Evet. Yani gerçekten trajikomik yani.
Böyle bir ilginç olay oldu burada. Trajikomik bir olay oldu.
Bir yandan gülüyoruz ama siz ciddi bir maddi kayıptasınız. Normalde çiftleştirmiyor musunuz bu atları?
Ya
Yani kontrollü mü çiftleşiyor ya da?
tabii şimdi tabii kontrollü, yani bunların çiftleşici erkeklerin ırkı belli olması gerekiyor. Soyu sopu belli olması gerekiyor ki doğan yavrular safkan koşu atları olsun. Böyle olmadık bir hayvanla çiftleştirdikleri zaman uzun süre 4 senelik bir zarar şu anda söz konusu bu iki İngiliz tayı için, kısrağı için.
Peki bu aygırın sahibi kimmiş?
Büyük bir problem yaşadık.
Yani aygır nereden çıkmış öyle? Dolaşıyor muymuş yani? Kim sahibi belli değil mi?
Bu işte valla bu yan tarafta işte Burak Hüsmen isimli bir çiftçimiz var. Sanırım onun bahçesinden geldi. Şahsa daha ulaşamadık biz. Büyük ihtimalle oradan geldiğini tahmin ediyoruz. Bu konuda yeterli bilgimiz yok yani. Gerekli yasal işlemleri biz başlattık ama atın sahibi kesin belli olmadığı için kimi davacı olacağız?
Peki bunun yasada suç mu bu? Yani böyle bir suç var mı yasalarda? Ben bilmediğim için soruyorum. Var mı böyle bir suç?
Eğer atın sahibini ya suç var da şimdi suçluyu biz yakaladık. Aygır burada. Elini ayağını bağladık ama şimdi aygırı ne yapacağız? O da haklı. Şimdi kimi suçlayacağız biz? Atı mı suçlayacağız? Sahibini mi yakalayacağız? Sahibini nasıl bulacağız? Böyle karma karışık biz de ortada kaldık. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle 5 tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Size hediye edelim bu aygırı. Siz artık bir çaresine bakın olmazsa ne yapalım?
<laughs> Mustafa Bey gerçekten.
Ya yani bu karışık gündem içinde böyle halkın yüzüne bir tebessüm oluşturmak bize bir teselli kaynağı aslında ama biz de 2 gündür burada bir yandan gülüyoruz, bir yandan ağlıyoruz. Böyle bir garip olay var işte.
Aygırı ne yaptınız? <laughs>
Aygırı bağladık burada. Elini ayağını bağladık. İşte şimdi hep beraber toplanalım, buna bir ceza verelim. Siz de hakim olun isterseniz.
Ya ama hayvanın ne suçu var şimdi baktığınız zaman, içinden gelen bir şey yapmış onu. Yani suçlu da hayvan değil ki.
Benim kısraklarımın ne suçu var şimdi, bir de böyle sormak lazım. Ziyan oldu benim kısraklarım.
Gerçekten zordur. Peki ne yapacaksınız şimdi? Aygır... <laughs> Çok özür dilerim. Evet, aygıra da siz mi bakacaksınız bu süreçten sonra?
Vallahi aygıra bilmiyorum yani işte bir çözüm bulmaya çalışacağız aygır için. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Daha karar veremedik.
Evet.
Bakalım ileriki günlerde ne gösterecek. İnşallah diyoruz ki en azından ufak kısraklar var. Onlar kesin gebe kalmıştır da şu İngiliz tayları gebe kalmasın. Yani belki tutmaz yani. Bu yönde bir tesellimiz var şimdilik. Ama tabii hamile kalırlarsa hiç olmadık bir taylar doğacak.
Hamile kalınca ne oluyor?
Ne olduğu belli olmayan.
Koşamıyor mu yani? Böyle bir şeyde hani bilmeyen izleyicilerimiz için nedir o süreç?
Evet, annesi ve babasının ırkı belli olmayan tayları koşulara sokamazsınız.
Evet.
Böyle bir durum var.
Bu şey aygıra isim koymuşsunuz. Tecavüzcü Coşkun mu diyorsunuz? Millet böyle bir haber geldi.
Valla tecavüzcü Coşkun demedik. Buradaki arkadaşlar Coşkun ismini taktılar ata. Yani burada çalışan yetkili arkadaşlar, personel arkadaşlar Coşkun koyalım bunu dediler. Burada eşeğimiz var, o da aslında mağdur. Onu da yakalayabilsek getireceğiz buraya ama depresyona girdi o şu anda. Kulakları falan eğdi, saklanıyor bir kenarlarda. Onu bir türlü yakalayamadık yani. Gülizar isimli bir eşeğimiz var. O da olayın mağdurlarından biri.
Gerçekten bunca yıldır...
<laughs> Evet, herkes gülüyor böyle yani.
Evet. Bunca yıldır yayın yapıyorum. İlk kez böyle bir şey yaşıyorum. Peki <laughs> şunu merak ediyorum.
<laughs> Evet.
Normalde
Gülmekten, evet.
bir dakika toparlayacağım. Bir aygır normalde evet.
Siz bir rahatlayın ilk önce, gülmeyi bir kesin, ben size cevap vereyim.
Evet. Siz çok soğukkanlısınız. Çok özür diliyorum sizden.
Evet.
Bir aygır böyle 5 tane atla çiftleşiyor mu?
Yok, sorun değil.
Yani bu biraz <laughs> fazla bir sayı değil mi?
Yo, normal yani 12 saatlik bir dilim içinde 5 tane aygır, bir aygır 5 dişi atlayabilir yani. <laughs> Bunda problem olmaz yani. Üstüne bir de eşek var tabii. 6 falan oluyor herhalde. <laughs> Bir bardak su içerseniz siz bir kendinize gelin.
Bir dakika kendime geleceğim. <laughs>
Tamam. Bir iki şeker alayım ben.
Ya çok <laughs> çok geçmiş olsun gerçekten.
Evet.
Yayında toparlamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir dakika şöyle ciddi <laughs> şeyler düşüneyim.
Evet. Evet.
Peki bundan sonra ne olacak?
Ya ciddi düşünülecek bir olay yok.
Hayır, bundan sizde dalga geçiyorlar mı? Böyle gülüyorlar mı? Bu haber çıkınca ne oldu? Bir anda günlü oda mı oldunuz siz anladığım kadarıyla?
Ya tabii arayan arkadaşlarım oluyor. Geçmiş olsun diyorlar. Bir dakika. Şu kızımızı çekelim buradan. Geçmiş olsun diyorlar. Tabii ne oldu kızlarına diyorlar. Başımıza böyle bir iş geldi diyoruz. Ya arayan çok bu konuda ama ne yapacağız? Yapacak bir şey yok yani. Burada bir iki seyisimizi de yaraladı bu coşkun gece. Bir iki seyisimizi de, iki tane seyisimizi de böyle ezerek geçti diyelim. Birinin ayağı çatladı, birinin parmağı kırıldı. Bayağı zorladık yani olayı. Biz sabaha geldiğimizde zor ayırmıştık erkeği dişilerden.
Ya Mustafa Bey gerçekten hani zor bir durum. Sizi bugün pek çok gazeteci arıyor herhalde. Siz de bize de dediniz ki ya ben para istiyorum. Parayla biz kimseyi ekrana çıkartmıyoruz. En son dediniz ki bari 5 çuval <laughs> arpa verin. <laughs>
Ya ben para demedim aslında. Para derken kastım oydu. Coşkun şimdi halka mal olmuş bir at artık. O ünlü etti bizi. Kendi de ünlü oldu. Hep beraber Coşkun'a bakacağız burada. Onu şimdi dişilerin içine sokamıyoruz. Çiftlik dışına bağlamak zorunda kaldık onu. Coşkun <laughs> için biraz arpa rica ettim ben sizden bu röportaj karşılığı.
Evet.
Olay bundan ibaretti aslında.
Vallahi vereceğim. Bugüne kadar kimseyi para isteyen hiç kimseyi ekrana çıkartmadık ama arpa isteyen ilk siz oldunuz. Madem işin ucunda Coşkun var, yardımcı olacağız artık karınca kararınca.
Evet.
Peki ne yapacak?
Çok çok teşekkür ederim.
Kürtaj yaptırılıyor mu böyle İngiliz atlarına böyle şeyler yaşanınca? Bilmediğim için soruyorum.
Ya Şimdi bunu düşünmek istemiyorum. Dilerim tutmaz yani. Yani dilerim gebe kalmaz. Çünkü bir aygır kısrağı bir ilk atlayışta da gebe kalabilir. 10 defa atlar, 11.'de de gebe kalabilir. Yani bu her atladığında gebe kalacak diye bir kanun yok yani. Dilerim inşallah tutmaz.
Evet.
Yani inşallah o gün kısrağın günü değildir. Biz de bu işten ucuz bir şekilde yırtarız yani. Temennimiz bu yönde. Tabii eğer olursa böyle bir şey o zaman böyle ters şeyler düşünmek gerekecektir.
Evet. Sizin o çiftlikte 5 tane mi kısrağınız var? Kaç tane atınız var toplam?
Ya şimdi buradaki atlar özellikle seçilmiş uysal atlar. Yani insanların gelip binebilmesi için hazırlanmış uysal atlar.
Evet.
6 tane atımız var burada. Hepsi dişi ve uysal bunlar. Özellikle seçtik bunları.
Evet.
Ama işte onların da başına böyle korkunç bir olay geldi. Eşeğimiz de dahil. Yani eşeği yakalayamıyoruz. Sorun orada yani. 2 gündür hayvan kaçtı gitti, saklanıyor. Ara sıra çıkıyor, böyle bir depresyonda, bir böyle panik atak gibi oldu hayvan. Böyle yani. Demek ilk önce onu yakaladı herhalde, öyle tahmin ediyorum ben. Yani o dışarıda ahır dışında olduğu için.
Ya gerçekten <laughs> geçmiş olsun diliyorum Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Bir isteğiniz var mı? Arpa istiyorsunuz aygır için.
Bir isteğim yok. Coşkun için arpa artık hepimizin malı Coşkun. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani.
Peki bir avukatı aradınız mı?
İsteyen olursa bağışlayabiliriz dedi.
Yani avukatı aradınız mı? Kim ister bilmiyorum. Biraz hızlı bir at.
Avukatı aradık.
<laughs> Coş.
Avukatı aradık.
Evet, ne diyor avukat?
Avukatı aradım ben. Suçlu kim diyor. Dedim suçlu burada, yakaladık suçluyu diyor. Suçlu hakkında yasal işlem yapacağız ama suçlu at yani. Nasıl yapacağız bilmiyorum ki.
Mustafa Bey gerçekten çok zor. Sahibine bir mesaj iletmek ister misiniz buradan? Son olarak onu sorayım.
Ya atına sahip çık be kardeşim, mahvettin bizi ya.
Gelirse...
Gel al bu atını buradan, ne yapacaksan yap yani. Böyle bir mesaj.
<laughs> Mustafa Bey çok teşekkür ederim programımıza katıldınız. Biraz daha aslında biraz daha soru sormak istiyorum ama gülmekten soru soramıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mahcup hissediyorum kendimi. Bu en son bu nüfus cüzdanı meselesi nedir?
Önemli değil.
Nüfus cüzdanı çıkmıyor mu şimdi bu şey atlara? Eğer doğurursa.
Tabii kırma atlar için herhangi bir, yani babası belli olmadığı için, babası belli de babasının babası belli değil. Bu yüzden herhangi bir nüfus cüzdanı çıkartamıyoruz. Yani pedikür deniyor buna.
Evet.
Pedikürü çıkartamıyorsun. Pedikür çıkartmak için safkan olması gerekiyor. Yani annesi, dedesi, dedesinin dedesi. Çünkü at kayıtları insan kayıtlarından önce tutulmaya başlamıştır.
Evet.
Bu düzende ilerliyor. Sistem bu şekilde yani. Dışarıdan herhangi bir melez atı koşulara sokamazsınız.
Anladım. Ama siz bunu binek için kullanabilirsiniz herhalde atları.
Evet.
Doğan yavruyu mu?
Evet.
Doğacak yavruyu mu?
Evet, yani yavruyu ne yapacaksınız doğunca?
Vallahi bilmiyorum artık ya. Binek için kullanacağız da yani onu hiç düşünmedim yavruyu. Benim derdim kısrağımı kurtarabilmek.
Evet.
Eğer bu yavru doğarsa benim 4 sene daha bu kısrağa bedava bakım yapmam demek. Çünkü derdimiz bizim koşularla yani at yarışlara hazırlamak.
Evet.
Biz bu yola gönül koymuş insanlarız. Atçılık ruhumuza işlemiş bizim.
Peki ne kadar zararınız ne kadar şu anda Mustafa Bey?
Bu şekilde değerlendirebiliriz.
İzleyicilerimiz soruyor ne kadar zararı?
Şimdi mesela iki tane İngiliz tayımız burada mağdure. En başta öbürküler hariç. Bu iki tane İngiliz atımızın 4 senelik masrafını hesap edersek bir İngiliz atının aylık masrafı 800 YTL'dir. Kabaca bir hesap çıkartabilirsiniz. Bir de doğacak yavrulardan yani verim alamayacak, yavru olmayacak, ondan da bir kaybınız olacak.
Evet, doğru.
Herhalde 150-200 milyarı bulacaktır.
Bir izleyicimiz soruyor canlı yayında size, diyor ki Happy Girl'ün adını değiştirmeyi düşünüyor mu bu olaydan sonra?
Hı? Evet, değiştiriyorum. Değiştirdim bugün zaten. Maya yaptık artık adını.
Niye? Neden?
Ya şimdi koşularda kötü kötü reklam olmasın diye Maya olarak değiştirmeyi düşünüyorum adını. Ya tecavüze uğradı yani kısrağım. Böyle bir durum.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ederim programımıza katıldınız. Çok geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim.
Biz bir 5 çuval arpayı yolluyoruz Coşkun'a buradan.
Teşekkür ederim.
Madem böyle bir mağduriyet yarattı.
Teşekkür ederim.
O da sonuçta bir hayvan yani. Onun da bir suçu yok. Onun doğasında var. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.